Anne ben acıktım.
Bize yemek vermeyecek misin anne?
Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Biraz sabırlı olun. Yemek kaçmıyor ya. Al bakalım. Neyiniz var sizin? Neden yemiyorsunuz?
Bu çok az. Neden Yusuf'a daha fazla verdin?
Kes sesini ve yemeğini ye.
Sakin ol Leya. Ne yapıyorsun? Kendine hakim ol.
Bünyamin'e ben bakarım. Sen çocuklarına yemek ver. Bu kadar çocuğa bakmak kolay değil. Leya haklı. Yedi çocuğunun üstüne Rahil'in çocukları da eklendi. Ben ricamı bir kez daha yineliyorum. Her zaman bir çocuk sahibi olmayı istedim. Ne var ki bu arzum gerçekleşmedi. Fazla ömrüm kalmadı. Benim ricamı kabul edin. Rahil'in yetimini bana teslim edin. Ona gözlerim gibi bakacağımdan emin olabilirsiniz. Görüyorsunuz ki Leya da çok yoruluyor. Yusuf ve kardeşi için bir şeyler yapmaya mecbursunuz.
Ayrılığına tahammül edemem.
Ben onu sizden uzak tutmayacağım. Her gün sizi görmesi için getirmezsem benden geri alın. Ona gerekli sevgiyi göstermezsem beni bağışlamayın.
İzin verin ömrümün bu son yıllarını Yusuf evladımı severek geçireyim. Hem Rahil'in ruhu şad olacak hem de siz memnun kalacaksınız. Bana inanın.
Peki ya kardeşime verdiğim söz ne olacak? Çocuklarına annesizlik acısını unutturacağıma dair söz verdim.
Faika senin sözünü yerine getirecektir. Şüphesiz o Yusuf'a sevgili annesi gibi bakacak.
Siz çocuklarımın çokluğundan dolayı Yusuf'a gerekli özeni göstermeyeceğimden korkuyorsunuz.
Hayır, tam tersi. Kendi çocuklarına gereken özeni göstermeyip yalnızca Yusuf'la ilgilenmenden korkuyorum. Yusufcuğum, gel buraya oğlum. Söyle bakalım, Faika halanla kalmayı istiyor musun?
Evet babacığım. Faika hala çok iyi bir anne.
Ben annen kadar iyi olamam yavrum. Ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım senin için. Sana minnettarım kardeşim. Ve sana söz veriyorum. Onu canım kadar sevecek ve gözümün önünden hiç ayırmayacağım.
Fikrimi değiştirmeden al onu götür buradan.
Bir daha Yusuf'u göremeyecek miyiz?
Bunu kim söyledi? O her gün burada sizinle oyun oynamaya devam edecek.
Yusuf'la oyun oynayabileceğiz öyle mi anne?
Elbette ki oynayabilirsiniz.
Hadi.
Hayır.
Yemeğiniz, yemeğinizi yemediniz.
Hayır, önce ben gideceğim.
Ha, hadi.
Bekle beni.
Hadi hadi.
Hayır, hayır, önce beni bekle.
Hadi tutalım.
Tamam.
Yakalayacağım seni.
Koş.
Biraz daha hızlı koş, yakalayacağım yoksa.
Hadi yakala.
Bugünden itibaren koyunlardan siz sorumlusunuz. Ben sizinle gelmeyeceğim. Halkın sorunlarıyla ilgileneceğim. Buraya gelişimizin nedeni bu. Koyunların başına bir şey gelmemesi için gözlerinizi dört açın.
Merak etme baba.
Biz artık çocuk değiliz.
Biliyorum, biliyorum. Gidin hadi.
Merhaba canlarım.
Merhaba hala.
Merhaba, Yavrum.
Merhaba hala.
Allah yardımcınız olsun.
Hey, bakın Yusuf geldi. Hoş geldin hala.
Hoş bulduk kızım. Yusuf'a göz kulak olun.
Hadi gel.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Hadi koş.
Yakala beni. Hadi.
Hadi.
Annesizliğin kötü olduğunu da kim söylemiş? Ne mutlu annesizlere.
Yakalasana beni. Sen yakala.
Annesizlik iyi bir şeyse siz neden ölmüyorsunuz? Belki ölümünüzden sonra çocuklarınıza daha çok ilgi gösterilir.
Hadi.
Ama ben...
Ama, ama kötü bir niyeti yoktu hala.
Ama ben Yusuf'a çok iyi baktığınızı söylemek istedim. Onun için çok iyi annelik yapıyorsunuz. Gerçekten iyi bir annesiniz.
Açıklama yapmanıza gerek yok. Sözünüzün ne anlama geldiğini gayet iyi anlıyorum. Size ne oluyor? Yetim bir çocuğa gösterilen azıcık sevgiye tahammül edemiyor musunuz yani ha?
Dikkat et kardeşim. Yusuf'a karşı göstermiş olduğun aşırı sevgi ve giyim kuşamına gösterdiğin özen diğer kardeşlerin kıskançlığını körüklemesin. Yusuf'u size emanet etmemin nedeni Leya'nın ona beslediği aşırı sevgiydi. Yusuf ve diğer kardeşleri arasında anlaşmazlığa yol açıyordu.
Çocukların arasında kıskançlığı körükleyen Leya değil, Bilha ve Zülfa'dır.
Yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Allah Yusuf'u kıskançların şerrinden ve düşmanların kem gözlerinden korusun.
Şimdi sıra sende.
Hadi, Koş, hadi koş.
hadi. Hadi yakala onu, yakala onu. Yakalayamazsın, yakalayamazsın, yakala bakalım.
Nedenini bilmiyorum ama onun için endişeleniyorum.
Endişelenmeni gerektirecek hiçbir durum yok. İzin verirsen onu götüreyim. Yusuf daha yemek yemedi. Yusuf.
Efendim.
Gel yavrum. Gidelim oğlum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Anne, ben de Yusuf'un giydiği elbiselerden istiyorum.
Faika hala onun için dikti.
Bize de o elbiselerden diker misin?
Ben babamın başka bir nedenden dolayı gelmediğini düşünüyorum.
Mesela hangi neden?
Yusuf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.